Terörizm çalışmaları uluslararası ilişkilerin, uluslararası ilişkiler disiplininin de çok uzun zamandır üzerinde durduğu, anlamaya çalıştığı temel konseptlerden bir tanesi. Bunun başlıca nedeni terörizmin ve terörün tabii toplumun bütün boyutlarını hedef almış, hedef alan bir yapısının olmasından kaynaklanıyor. Terörizm çok eski bir konsept. Muhtemelen tarihin ilk çağlarından beri beraber, bizle beraber. Bu 19. yüzyılda biraz ivme kazanmış gözüküyor. İdeolojik terörün özellikle anarşist dalgayla beraber yükseldiğini görüyoruz. 1950'lerde bunun daha çok self-determinasyon, antikolonyal bir dalga içerisinde yeni bir evrim aldığını ve etnik kaynaklı teröre dönüştüğünü, daha sonraki yıllarda ise bunun ideolojik terörle, biraz daha Marksist-Leninist terörle yeni bir ivme kazandığını, son yıllarda da daha çok dini motifli terörle öne çıktığını görüyoruz. Maalesef Türkiye'de bu bütün dalgalardan aşağı yukarı her zaman aslan payını alan, maalesef demek lazım yeniden, aslan payını alan ülkelerden bir tanesi. Bu da bizim tabii Türkiye'deki özellikle terör çalışmalarını yapan insanların gayretlerinin ne kadar önemli olduğunun da işareti. Sadece bu disipline değil ama ülkemizin içerisinde bulunduğu sorunlara da yanıt vermek açısından. Bu çerçevede biz üniversitemizde terörü ve terör meselelerini anlamak için kendimize has bazı teknikler geliştirmek durumundayız. Simülasyon derslerimizde bizim özellikle yürüttüğümüz bir teknik. Bu teknik çerçevesinde öğrencilerimiz temel terör hadiselerini karşılaştırmalı olarak bir simülasyon çerçevesinde aktif rol alarak bu hadisenin aktörlerini, onların verdikleri kararları, bu kararları hangi koşullar altında aldıklarını, hangi kararların daha iyi netice verdiğini, bu veren neticeler neticesinde ne tür yan etkilerin ortaya çıktığını birebir anlamak imkanına sahip oluyorlar. Hatta bu simülasyon çerçevesinde öğrencilerimiz ve bizler hangi politikaların gerek ülkemizde ve gerek dünyada daha netice getirici politikalar olduğunu anlıyoruz. Yine bu simülasyonlar sayesinde öğrencilerimiz kendilerine dair, toplumlarına dair, ailelerine, sosyal çevrelerine, ülkelerine, ülkelerinin değişik yerlerine ilişkin birinci elden bilgi sahibi olabiliyorlar. Tolerans, saygı, birlikte yaşama gibi yaklaşımlarını geliştirme imkanı da buluyorlar. Tabii Bütün bunlardan terörle mücadelenin özellikle, çünkü terör bir acil çözüm bulunması gereken bir mesele olduğu için terörle mücadele ve teröre ilişkin temel saptamalar geliştiriyoruz. Bunlardan en önemlisi terörün bir metodun adı olduğunu keşfetmemiz, bulmamız, anlamamız olmuştur. Terör, zayıfın güçlüye yönelik olan siyasi mücadelesinde güçlüyü yenebileceği değil ama en azından güçlüyü yenilemeyeceği bir iklime güçlüyü sokma, onu o tuzağa düşürme taktiğinin adıdır. Biz böyle değerlendiriyoruz çalışmalarımız neticesinde. Tabii güçlünün de bu tuzağa düşmeme için verdiği gayretler, tuzağa düştükten sonra da bu tuzaktan çıkmak ve bu meseleye bir son vermek için gösterdiği gayretlerin adına da terörle mücadele ediyoruz. Bu simülasyonlarda, bugüne kadar yaptığımız simülasyonlarda ortaya çıkan bir temel gözlemimiz var. Öğrencilerimle benim bu her yıl neredeyse tekrar eden bir gözlem. O da şudur, burada söylemeden geçemeyeceğim. Terör meselesinde ve terörle mücadelede mühim olan terörün tuzağına düşmemektir. Terörün tuzağına düşmemek, terörle mücadelenin belki de yapabileceğiniz en olmazsa olmaz koşuludur. Bir defa terör belasına bulaştığınız takdirde bundan çıkmak, kurtulmak çok uzun zaman ve büyük mücadeleler gerektirmektedir. Terör tuzağına düşmemek için de teröre sebebiyet verecek ekonomik, siyasi ve sosyal koşulların o ülke yöneticileri, idarecileri ve vatandaşları tarafından daha erken tespit edilip bu konuda bilinçli hareket edilerek bu potansiyelin siyasal şiddete evrilmeden sistem içerisinde absorbe edilmesi gerekmektedir. Öğrencilerimiz görev aldıkları takdirde bu görevleri çerçevesinde ileride idareci olarak, güvenlik sektöründe çalışan olarak buna katkıda bulunabileceklerdir. Görev almadıkları takdirde de bilinçli bir vatandaş olarak terör konusunda nasıl hareket etmeleri gerektiğini, en azından bu tuzağa düşmemek konusunda kendilerini ve etraflarını nasıl bilinçlendirebileceklerini bilerek bu simülasyonlardan ayrılacaklardır, ayrılıyorlardır diye düşünüyorum.